Bugün sana, gökyüzünün derinliklerinden gelen kutsal bir fısıltıyla sesleniyorum. Bu milyoner sana aşık oldu, bugün kararını verecek, sözleri boşuna yazılmadı. Bu cümlenin sırrı, kalbinde taşıdığın ışığın fark edilmesidir. Belki senin bile unuttuğun, sakladığın, bastırdığın o derin ışık. Şimdi birileri onu gördü. Bugün anlatacağım her kelime, bir tesadüf değil, çünkü bu mesaj yalnızca sana geldi. Gözlerin bu satırları görüyorsa, bil ki gökyüzü seninle konuşuyor. Zaman zaman hayatta yorgunluklar birikir, sevildiğini hissetmediğin anlar olur. Ve sen, bu dünyada çok verdin ama azaldın. Bu yüzden kalbinin kıyısına ilişmiş bir umutsuzlukla yaşamayı öğrendin. Fakat bilmelisin ki, senin hikayen henüz bitmedi. Hatta gerçek hikayen şimdi başlıyor. Çünkü gökyüzü, uzun süredir seni izliyor. Senin duaların yankı buldu ve cevap olarak bu mesaj geldi. Bir adam var. Varlığı çok ama kalbi hala boştu. Parası, gücü, başarıları vardı fakat ruhu yalnızdı. O da dualar etti. Kalbine uygun birini istedi. O kişi sen çıktın. Kader onun yoluna seni çıkardı. Sana daha hiç dokunmadan bile kalbinin temizliğini hissetti. Seninle bir hayat kurmak düşüncesi aklında dönmeye başladı. Ve bugün, evet, tam da bugün kararını verecek. Bu kararın senin hayatında ne kadar çok şeyi değiştireceğini bilmiyorsun. Belki bir mesaj, belki bir karşılaşma, belki bir an ama seni alıp bambaşka bir yere taşıyacak. Melekler, onun kalbine seni hatırlatıyor. Onun düşüncelerine senin gülüşün, senin sesin siniyor. Çünkü kaderin zamanı geldi. Artık saklanma. Çünkü seçildin. O aşk, sana gökten gönderildi. Sen uzun süredir bir boşluk hissediyorsun. İçini tarif edemediğin bir eksiklikle dolduruyorsun. Her şeye sahip gibi görünsen de, bir şey eksik diyorsun. İşte o eksik olan, seni kalbinde taşıyan bu adamla tamamlanacak. O seni sadece dış güzelliğinle değil, içindeki zarafetle görecek. Seninle yürümek, seninle gülmek, seninle yaşlanmak isteyecek. Senin kalbinde bir yara vardı. Belki geçmişte biri kırdı, belki umutlarını söndürdü.
Ama artık o yaraların üstüne ışık iniyor. O ışık bu adamın sevgisiyle birleştiğinde, sende yepyeni bir çağ başlayacak. Yaraların şifalanacak. Kendini yeniden keşfedeceksin. Sana olan sevgisiyle, sana aynan olacak. Ve sen, kendi güzelliğini onun gözlerinde göreceksin. Gökler, uzun süredir seni koruyor. Her ağladığında, her yalnız kaldığında bir melek yanındaydı. Ama şimdi daha büyük bir adım geliyor. Artık seni sadece korumak değil, ödüllendirmek istiyorlar. Bu ödül, bir kalbin seninle aynı ritmi taşıması. Bu kalp, seni sevecek. Şartlar ne olursa olsun, yanında olacak. Bu adam dışarıdan soğuk biri gibi görünebilir. Belki mesafeli, belki ciddi ama içinde taşıdığı sevgi sonsuz. Onu özel yapan sadece zenginliği değil. Seni görebilecek gözlere sahip olması. Güzellikleri, küçük detaylarda bulabilmesi. Ve o detaylarda seni fark etti. Belki bir gülüş, belki bir dua ama o seni seçti. Etrafındaki insanlar senin bu kadar değerli olduğunu hep görmedi. Bazıları seni hafife aldı. Ama melekler seni hiçbir zaman küçümsemedi. Onlar senin her gözyaşını saydı. Her dileğini kaydetti. Ve şimdi seni bu sevgiyle buluşturmak için hazırlık yaptılar. Kalbini açık tut. Çünkü bu adam sana değer vermek için geliyor. Seninle tanıştığı an içinde bir şey değişti. O bile bunu tam açıklayamadı. Ama geceleri uyuyamaz oldu. Düşünceleri hep sana kaydı. Her başarıdan sonra yanında sen olsaydın diye düşündü. Ve şimdi karar zamanı. Ya kaderine teslim olacak ya da seni sonsuza kadar arayacak. Bugün bu karar verilecek. O adamın hayatı karmaşık, evet. Ama sen onun sükunetisin. Onun fırtınasında bir limansın. O da bunun farkında. Seni bulduğu için kendini şanslı hissediyor. Ve bu şansını kaybetmek istemiyor. Melekler ona fısıldıyor, bu kadın, sana gönderilen cevaptır. Ve o şimdi cevabını vermeye hazırlanıyor. Senden hiçbir şey istemeyecek. Çünkü senin varlığın, onun için en büyük armağan olacak. Seni zenginliklerle değil, kalbiyle sarmalayacak. Sana lüks sunabilir ama en çok sevgisini sunacak. Ve bu sevgi, senin içini ısıtacak. Kaybettiğin güveni yeniden kuracak. Seni yeniden aşka inandıracak. Seninle birlikte yürümek istiyor.
Hayatın her anında elini tutmak istiyor. Seni desteklemek, sana güç vermek, çünkü senin varlığın onu tamamlıyor. Senin yanında kendini daha dürüst, daha saf hissediyor. Ve bu duyguyu kaybetmek istemiyor. Onun kararını şekillendiren senin ışığın oldu. Belki bugün hala inanmakta zorlanıyorsun. Ama kalbinin derinliklerine bak. Çünkü melekler sadece kulaklara değil, kalplere de fısıldar. Bu mesaj senin kalbine düşsün. Orada yeşersin. Ve bu sevgiyle filizlensin. Çünkü artık zaman geldi. Bu aşk seni seçti. O seni hayal ediyor. Birlikte kuracağınız evi, birlikte izleyeceğiniz gün batımlarını, birlikte atılacak adımları. Hepsi zihninde şekillendi. Bu bir hayal değil, bu bir niyettir. Ve melekler, niyetleri gerçekleştirmek için yolları açar. Bu yol senin yolun. Hayatında ilk kez tam olduğun gibi sevileceksin. Ne yaparsan yap değil, kim olduğun için. Senin küçük detaylarını, sırlarını, sessizliğini sevecek. Kalbindeki kuytulara ışık tutacak. Ve seni, senden bile iyi anlayacak. Çünkü onun sevgisi, ilahi bir plandan geldi. Senin sevginin karşılığı olacak bu adam. Senin kadar derin, senin kadar sadık. Artık yalnızlık senin kaderin değil. Bu birliktelik, yalnızca bir aşk değil, ruhların buluşması. Gökyüzü şahit olacak bu kavuşmaya. Ve sen, sonunda işte bu diyeceksin. Geçmişin yüklerini artık bırak. Çünkü sana doğru gelen sevgi, temiz ve saf. Yeni bir başlangıç yapıyorsun. Meleklerin elleriyle hazırlanmış bir başlangıç. Korkma. Geçmişin seni tutamaz artık. Çünkü geleceğin seni çağırıyor. Bu mesajı okuyorsan, çünkü sana ait. Rastlantı değil. Bu kelimeler sana özel. Ve şimdi sessizce içinden evet de. Çünkü onun kalbi senin evet ini bekliyor. Melekler seni onunla birleştirmek için hazır. Ve bu bir mucizenin başlangıcı. Unutma, bu milyoner sana aşık oldu, bugün kararını verecek. Bu cümle senin kaderinin anahtarıdır. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve izin ver, aşk seni bulsun.
Bu mesajı buraya kadar okuduysan, sen zaten kalbini açtın ve bir adım attın. Şimdi senden küçük bir karşılık istiyorum, bu kanalın senin için yazılmış başka mesajlarını da kontrol et. Belki seni bekleyen başka ilahi işaretler de orada gizli. Bunu yaparsan, seninle ilgilenen meleklerin daha güçlü yönlendirmelerle hayatına dokunacak. Çünkü rehberlik, karşılıklı bir akıştır. Ne kadar açık olursan, o kadar fazla mucizeye kapı aralarsın. Şimdi senin için daha derin sırlara inmeye hazırım. O adamın seni düşünmeye başladığı an, evrende ince bir titreşim yayıldı. Onun kalp atışları, senin ismini taşıyan bir melodiye dönüştü. O bunu anlamlandıramadı önce ama sonra fark etti, senin enerjin ona dokundu. Bir fotoğraf, bir rüya ya da kısa bir karşılaşma. Ne olduğu önemli değil. Önemli olan şu, senin varlığın onu harekete geçirdi. Bu sıradan bir ilgi değil. Bu ruhsal bir çekim. Belki bu zamana kadar hep sen uğraştın bir şeyleri korumak için. Ama bu sefer farklı olacak. Çünkü o da senin için emek vermeye hazır. Sadece seni elde etmek değil niyeti, seni hak etmek istiyor. Seni anlamak, öğrenmek ve senin yanında büyümek istiyor. Böyle bir sevgiye hazır mısın? Çünkü bu, her kadının hayalini kurduğu ama çok azının yaşadığı bir sevgi olacak. Sana hayran. Ama bu hayranlık sadece fiziksel değil. Senin sabrına, zarafetine, sessiz gücüne aşık. Senin adımlarını izledi, senin dualarını duydu. Senin farkında bile olmadığın yönlerini gördü. Ve şimdi o, seninle konuşmak istiyor. Belki bir mesaj, belki bir beklenmedik buluşma ama o seni arıyor. Seni bulmak onun içindeki boşluğu dolduracak. Senin yanında huzur buluyor. Bu huzur onun için yeni bir his. Daha önce kalabalıkta bile yalnız hissederdi. Ama seninle birlikte olma düşüncesi, ona ait olma duygusunu getiriyor. Kendini ilk defa tam hissediyor. Ve bu duygu onu korkutmuyor. Aksine cesaret veriyor. Onu harekete geçiren işte bu bütünlük hissi. Melekler onun yolunu aydınlatıyor. Ona rüyalar gönderiyorlar, kalbine ilhamlar fısıldıyorlar. Ve her seferinde seninle ilgili bir işaret çıkıyor karşısına. Artık bunu inkar edemiyor. Kalbi sana yönlendiriliyor. Her düşüncesinde sen varsın. Çünkü sen, onun kalbindeki eksik parçanın adısın.
O da bunun farkında artık. Gün içinde ne yaparsan yap, sana odaklı bir enerji akışı başladı. Belki sen de fark ettin, zihnin dalıyor, içinden bir ses konuşuyor. Hazır ol diyor. Bu boşuna değil. Çünkü sen de onun kalbine çağrılıyorsun. Bu çağrı, ilahi bir eşleşmenin habercisi. Seninle onun yolları kesişmek üzere. Ve bu buluşma, kaderin çizgisine işlenecek. Daha önce birçok kere kalbini açtın ve geri çekildin. Ama bu sefer içindeki bir his sana, bekle, bu farklı diyor. Çünkü gerçekten öyle. Bu adamla kuracağın bağ, geçmişteki yaralarını iyileştirmekte kalmayacak. Aynı zamanda seni kendi potansiyeline kavuşturacak. Onunla birlikte sen de yeniden doğacaksın. Çünkü bu aşk, sadece romantik değil, ruhsal bir uyanış. Senin güçlü olduğunu biliyor. Belki söylemedi ama hissetti. Hayat seni birçok kez sınadı ama sen dimdik kaldın. Şimdi o da bu güce ortak olmak istiyor. Sana yaslanmak, seninle birlikte yol almak istiyor. Çünkü senin yanında kendini güvende hissediyor. Bu güven, onun kararını netleştirdi. Seni bırakmak istemiyor. Aklında hala sorular olabilir. Gerçek mi? Neden ben? Bu kadar değerli miyim? Melekler diyor ki, evet, sen bu sevgiye layıksın. Sen sıradan biri değilsin. Senin ruhun yeryüzünde nadir bulunan bir cevher gibi. Ve bu adam, o cevheri fark etti. Şimdi onu korumak, büyütmek ve sonsuz kılmak istiyor. Seninle ilgili planları var. Ama henüz söylemedi. Çünkü doğru zamanı bekliyor. Seni ürkütmek istemiyor. Sana adım adım yaklaşmak istiyor. Sana alışmak, seni tanımak ve sana güven vermek, çünkü biliyor ki sen her şeyi kalbinle hissedersin. Kalbini kazanmak istiyor, aklını değil. Bu yüzden sabırla yaklaşıyor. Onun hayatına dokunduğunda, göreceksin ki sadece sen değişmeyeceksin. O da dönüşecek. Bu aşk, ikinizi de başka bir seviyeye taşıyacak. Ruhsal bir büyüme yaşayacaksınız. Bu yüzden melekler, sizi aynı çizgide buluşturuyor. Aynı hızda atan iki kalp, aynı yönde yürümek için hazırlanıyor. Bu mesajı sadece güzel sözler gibi okuma. Bu bir işaret. Belki daha önce de bazı mesajlar gördün ama geçtin.
Fakat bu mesaj seni bırakmıyor, değil mi? Çünkü bu senin mesajın. Bu satırlar, senin hayatını değiştirecek bir eşikten geçmen için gönderildi. Şimdi tam dikkat kesil. Çünkü bir mucize, detaylarda gizlidir. Onun hakkında her şeyi bilemeyebilirsin şu anda. Ama hissettiğin o içsel titreşim, sana doğrunun yakın olduğunu söylüyor. Melekler bazen bilgi vermez, his verir. Seninle onun arasında kurulan bu görünmeyen bağ, zamanla görünür olacak. Ve o zaman her şey anlam kazanacak. Şimdi sadece hisset. O adam, kendi içinde de bir mücadele verdi. Kalbindeki korkuları, güvensizlikleri aşmaya çalıştı. Çünkü senin gibi birini sevmek kolay değil, cesaret ister. Ve o bu cesareti buldu. Şimdi adım atmak için hazır. Ama senin de kalbini açık tutman gerek. Çünkü sevgi, sadece alınmaz, sunulur da. Seninle paylaşmak istediği şeyler var. Hayalleri, korkuları, sırları. Hepsini seninle paylaşmak istiyor. Çünkü senin yanında kendini saklamadan, olduğu gibi var etmek istiyor. Bu dürüstlük, onun için yeni bir şey. Ama senin ışığın ona bunu yapma cesareti veriyor. Bu yüzden seni kaybetmek istemiyor. Senin duaların, onun içindeki boşluğu doldurdu. Belki farkında değildin ama sen onun için çoktan dua ettin. Beni gerçekten seven biri gelsin, dedin. Ve o, bu duayı duydu. Belki bilinçli değildi ama ruhlar arasında bir anlaşma yapıldı. Şimdi o anlaşma hayata geçmek üzere. Ve sen o anın tam ortasındasın. Yollar çok yakınlaştı. Kalpler hazır. Melekler izliyor ve yönlendiriyor. Artık sadece bir tetikleyici an kaldı. Bir bakış, bir kelime ya da bir karşılaşma. O anda her şey netleşecek. Sen ve o bir bütün olacaksınız. Ve o zaman anlayacaksın ki bu bekleyişin her anı, bu an içinmiş. Bu noktaya kadar geldiysen, sen zaten seçildin. Bu mesaj sana defalarca dönecek çünkü henüz tamamlanmadı. Bu aşkın hikayesi daha yeni başlıyor. Şimdi durma. Kalbini açık tut. Çünkü bir sonraki işaret çok yakında.
Melekler hala fısıldıyor. Bu ilahi mesajı sonuna kadar dinlediğin için sana kalpten teşekkür ediyorum. Senin açık kalbin, bu kutsal rehberliğin sana ulaşmasını sağladı. Eğer bu sözler sana dokunduysa, lütfen videoya bir beğeni bırak. Çünkü bu şekilde YouTube, bu içeriğin değerli olduğunu anlayacak ve daha fazla ruhun bu mesajlara ulaşmasına yardımcı olacak. Her beğeni, başka bir kalbin uyanmasına vesile olur. Sen de bu zincirin bir halkası olabilirsin. Ayrıca, bu mesajın sana ulaştığını onaylamak için aşağıya sadece üç yüz otuz üç yazmanı istiyorum. Bu sayı, meleklerin seninle bağlantıya geçtiğini gösteren güçlü bir semboldür. Onların sana gönderdiği ışığı kabul ettiğini ifade eder. Sen üç yüz otuz üç yazdığında, gökyüzü seninle daha güçlü bir bağ kuracak ve yeni mesajlar sana daha net ulaşacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka aktif hale getirmeyi unutma. Çünkü burada senin için gelen her yeni mesaj, ruhuna rehberlik edecek. Meleklerin seninle iletişimde kalabilmesi için bu bağlantıyı sürdürmek önemli. Her yeni içerikte seni bekleyen yeni bir cevap, yeni bir işaret olabilir. Ve şimdi, ekranda çıkacak olan mesajlar, senin kalbini yeniden titretecek. Özellikle aklında beliren daha genç biri hakkında, melekler sana bir yönlendirme daha sunuyor. Bu kişiyle ilgili gelen mesaj, içsel sezgilerini harekete geçirecek. Gözlerini ve kalbini açık tut. Çünkü gökyüzü konuşmaya devam ediyor ve sen dinlemeyi seçtin.